Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizlerden ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olursanız, diğer videoları beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yani kanalıma iyi kötü bir emek vermeye çalışıyorum. Ee, şu an bir izindeyim, askerden geldim. O halde bile e, kanalıma içerik üretiyorum. İyi kötü bir şeyler atıyorum. Lütfen siz de desteklerinizi esirgemeyin. Şimdi videoya geçelim. Ee, gençler bugün item satıştan e, ürün alacağım. Yani şu an kırk T L'ye yatırdım. E, öncelikle ben bu arkadaşın hesabını alacağım. Ee, ve diğer hesapları da almaya başlayacağız yavaş yavaş. kırk T L'miz var, bakalım. Dolandırılacak mıyız? Dolandırılmayacak mıyız? Bakacağız, arkadaşımız bize e, geri dönüş yapacak mı satın aldıktan sonra? Satın aldı mı? İkiye. Evet, satın almış. Kaç lira kesmiş? iki lira kesmiş. Ee, bunu satın aldım. Ee, arkadaşa gitmiş. Başlı günahını satın aldınız. Satın aldığınız ürüne bildirimler sayfasından ulaşabilirsiniz. Alımız için dosya, tamam. Kardeşim e, helikopter. <laughs> Tabii öyle bir şey yok. Hesabı satın aldım. Vey beni. Hesabı vey. Hesabı satın aldım. Yazıyor, evet. Dolandırıldım diyor şimdi büyük ihtimalle. Evet, engelleyecek. Evet, yazıyor. Şu an bir aksiyon içindeyiz. Yani beş T L'miz söz konusu. Büyük bir para tabii. Şimdi o linki tam hesapların isimleri ve şifresi var. Hmm, anlayamadım. Anlayamadım. Evet. Nasıl? Şimdi o linkte tüm hesapların isimleri ve şifreleri var. Ulan, ulan sanki şey yapıyoruz lan. Büyüm büyüm bozuyoruz. Nerede, hangi link var la burada? Şimdi bildirimler kısmında. He, bakıyoruz. He, bildirimler kısmına bir şey gelmiş. Basıyoruz buna. Giriyoruz. Nereye gireyim? La ben bu linke nereye gireceğim? Bunu kopyalayalım böyle. Eski usul. Ya bismillah. Ya bismillah. Allah'ım sen gaza mübarek et. Puh. He. Şimdi ben bunları ne edeceğim? Ben şimdi tam olarak onu anlamadım. Diamond oluyor. Neyse e, kankacığım. Kankacığım. E, bunları bunları ne tarafa gireceğim? Steam yazayım.
Gireceğim. Steam'a mı gireceğim? Kankacığım bunları e, ne tarafa gireceğim? Steam'a mı gireceğim? Steam'a mı gireyim yazdım. Gireyim. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Steam'a gir. Ee, bir saniye, bir saniye o zaman, bir saniye, bir saniye hacım. Lütfen çok kibar olmamız lazım. Ee, bir saniye. Oradaki isim ve şifre. Tamam hacım. Sakin ol, sakin ol. Ben de. Ee, şimdi neymiş? Efendime söyleyeyim bunu buradan. Öncelikle bu önemli olan unsur bu. Konu, at buymuş. Bakacağız. Gençler bunlar offline'ymiş. Arkadaşın dediği tabire göre. Yani offline online değilmiş. Büyük ihtimalle aldı bir crackleri bir şekilde bir şey yaptı, sattı. Yani en azından biz zaten burada dolandırılıyor muyuz, dolandırılmıyor muyuz? Onu test etmek için bir şey yapıyoruz. Benim için yani bunlar bir önemli değil. Zaten bilgisayarımızda <laughs> pek kullanışlı değil yani zaten oynayamam. Online bile olsa. Yani laf uzatmadan bir girsin. Bakıyoruz. Şu an için giriyor. Hmm. Girdi. Güzel. Counter var. Bu var. İçinde bir iki tane oyun daha var. Neymiş bunun gigabyte falan. Ha baba baba ki sistem istersin sen. Tam bu bir. Ee, diğerlerine de bakalım. Nereden çıkacak lan biz buradan? Lan kullanmaya dillenmeye Steam unutmuşuz la. Hay benim alıma. Diğerlerine de bakacağım da ben buradan nereden çıkacağım oğlum? Allah'ım sen yardım et. Şu an bir büyüyü bozmak için ha buradaymış, pardon, çıktım. Steam'e bir de giriş yapıyoruz. Öncelikle ben bu çocuk aldım. Ben bunu onaylayayım. Günahtır şimdi ağlar. Ne eder? Teslimat onayla. Evet onaylıyorum. Tamam dostum geldi mi? Baktım dostum sağ ol. Re, babayan rahmet. Bunlar benim oldu değil mi? <laughs> Benim oldu değil mi şimdi? Şimdi. Bak abim kızar ha. Biraz da, yok, yok, o kadar dalga geçmiyor. O kadar dalga geçmiyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bunların şifresini falan değiştirmezsin. Değiştiremezsin. Hmm, vay pezevenk. Oynayabilirsin hesapta ama oynayabilirsin. Hesapta hesaplar asla girmez. Ne yazmış? Ama oynayabilirsin. Hesapta hesaplar asla girmez. O nasıl oluyor hacım?
Bu nasıl oluyor hacım? İşte görüldüğü gibi arkadaşımız attı. Forzan işte bunlara da bir iki bakalım. Tam gerçeklik payı var mı diye. İşimizin anlamı ne? İşte dediğim gibi offline, yani online değil. Cracklenmiş. Satıyor ibne. Başka bunun açıklaması yok. Buna da bakalım. Burayı uzatmanın bir anlamı yok. Diğer videoda geçeriz. Pascal. Pascal üç yüz on beş. Ne yazmış? Onayladım la. Hmm, şimdi senden vaz mı geçmeli? Şu an <laughs> şu an çok mutluyum. Çok mutluyum. Mükemmel bir hesaplar oldu. Daha ne? Oynama süresi beş saat. Lan böyle böyle insanları kanka bunlara sadece ben değil mi? Baş <laughs> girmeyecek. Ya bu da neyin ayında ya? Yapmıyorum ya. Neden? Peki. Hmm. Ben sen o zaman bir puanlayayım. Bekle, sıfır vereyim ben sana şimdi. Yani videoyu baştan bitirseydim bunu size göstere gösteremeyecektim. Görüldüğü gibi hesabı bana satıyor, bir de başkalarına satıyor. Yani buradan da belli zaten başkaları da oynamış. Yani bu tür hesaplar almayın. Yani bu tür hesaplar almayın. Dolandırılmayın. Yazık yani beş lira. Yani kim bilir kaç yaşında. Şimdi yaşa tabi bakma. Ben insanları yadırgamam ama ya veledi zina bizi kafalıyor yani götten. Ya kusura bakmayın da. İşte daha demin bir hesap almıştık. Şimdi onu bir değerlendirelim. Arkadaş bizi mal yerine koyduğu için yani bize hesap veriyor. Bir de diğer diğer kişilere de aynı hesap satıyor. Yazık günah yani, milleti keriz yerine koyuyor bunlar. Onun için buna güzel bir değerlendirme yapalım. Bir daha kimseyi bu şekilde dolandırmasın. Ses kayıt, ses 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 bir iki üç ses. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben e, bu hesabı almıştım işte, videosunu çektim. Valorant hesabı aldım otuz T L, içinde de bu skinler var. Ee, bunun videosunu çektim ama ses yankı olduğu için videoyu silmek zorunda kaldım. Ee, ben bu hesabı satın aldım. Adamlarla iletişime geçtim. Adam bana ee, bir saniye.
Adam bana sadece kullanıcı adı ve şifreyi verdi. Yani kullanıcının, e, kullanıcı adını verdi, şifreyi de vermiyordu yani. Onu da bir şekilde aldım. Yani şifre yok, inkar falan etti. İşte zorladım falan. Şifreyi de aldım. Oraya yazayım, onu anladım. Yani o şekilde gençler, yani kullanıcı adı ve şifreye girdi. Riot'a girdiğim zaman hiçbir şekilde kendi e-mailimi buraya yansıtamıyorum. Sadece kullanıcı adı ve şifreyle oyuna giriyorum. Yani başkasına da verse verebilir yani. Rahat bir şekilde. Çünkü şifre değiştiremem. Başka bir şey yapamam. Görüldüğü gibi. Hiçbir şekilde yani bir halt yapamıyorum yani. Onun için yani bu tür hesaplar almayın. Yani yazık günah. Paranıza yazık. Yani harçlığınızı bu namussuz çocuklarına vermeyin. Şerefsiz çocuklarına vermeyin. Gidin yiyin için. Yani ne bileyim yani yazık ya. Ha, aileniz size harçlık veriyor. Siz gidip bunlara yediriyorsunuz. Yani, yani yazık, yapmayın. Şimdi diyeceklerim bu kadar. beş T L'm var. iki üç T L'lik de bir şeyler daha var. Onları da gösteririm. Ya da göstermem. Gösterirsem de videoya eklerim. Göstermezsem de şu anlık Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.